Mahmut Bey Adalet Bakanlığı binası önünde değil de yanlış bir yerde eylem yapmış. Yargıtay binasını biz restore ediyoruz. Yargıtay binası biliyorsunuz taşındı. Orası Adalet Bakanlığı'nın yeni hizmet binası olacak. Bizim e, bina arka tarafta ama Mahmut Bey o nedenle biz göremedik. E, yoksa Mahmut Bey biz o yağmurun altında ıslanmasını kesinlikle istemiyoruz. Yani gelmesi lazımdı aslında. Direkt makama gelseydi biz orada ona e, çay da söylerdik, yemek de söylerdik. O soğukta, yağmurun altında, çadırın içerisinde sabaha kadar onun mağdur olmasını ister miyiz? Milletvekili neticede ve komşumuz, on altı yıldır da bir hukukumuz var. Gitmiş Adalet Bakanlığı binasının önünde olsa yine görürüz. Kızılay'a bakan caddede bizim eski Yargıtay binamızın önünü Adalet Bakanlığı zannetmiş ve orada eylemi yapmış. Keşke önceden haber verseydi, ben onu bakanlığa davet ederdim.